Amcas. Dünyamız karanlık, lazım bir lamba. Sarıyorum elimde olsun bir PayPal. Ticaret yasaklı tıpkı bu PayPal. Telefonda yok WhatsApp ve sinyal lazım bana ICQ ve Visa. Çözülür her şey hızla, dert etmezsin zaten bizi tanıdıysan. Cello, Şute, Uzi, El Chavo.
Bizi dinlerken oldu bak ölen. Yapıyoruz dumanla şölen. Göklerin arasına dümenler döner. Bizdeyse yok hiçbir şeyde fren. Dumanlar hep tüter tüter.
Selam dostlarım, ben Umut. Bugün yeni bir CS 1.6 hile videosuyla karşınızdayım. Dostlarım, bugün göstereceğim hile rHack'in güncel versiyonu. Geçtiğimiz yıllarda da paylaşmıştım bu hileyi. Çok beğenildiği için tekrardan paylaşıyorum. Sizlere bugün Windows 10 için kurulumunu göstereceğim. Önceki videomuzda yoktu. Bunu Windows 10 kullanıcıları için göstermeye çalışacağım. Windows 7 ve 8 kullanıcıları zaten sıkıntısız bir şekilde indirip aynı adımları uygulayarak hileyi kullanabiliyorlar. Öncelikle açıklama kısmındaki linkimize bir geçiş yapalım. Burada 5 saniyelik bir reklam karşılıyor bizi. Bunu bekleyip linkimize geçiş yapacağız. Devam ediyoruz ve gelen reklamı kapatıyoruz. Ve bizi direkt linkimize atıyor zaten. Şu gelen uyarıya engelle diyeyim. Evet. Buradan da dosyayı indirmek için bekliyoruz ve dosyayı indir butonu geliyor. İndire basmadan önce yapacağımız bir işlem var. Hemen göstereceğim sizlere. Sol altta arama kısmına geliyoruz. Tehdit yazıyoruz ve virüs ve tehdit korumasına geçiş yapıyoruz. Gelen pencereden solda virüs ve tehdit koruması, ayarları yönet kısmına geçiş yapıyoruz buradan ve gerçek zamanlı korumayı kapatıyoruz arkadaşlar. Gelen uyarıya evet dedikten sonra işlemimiz tamamlanıyor. Şimdi hileyi indirebiliriz. Chrome'a geçiş yaptım. Dosyayı indir diyorum. Dosyamız iniyor. Reklamı kapatabiliriz. Evet, Chrome tarafından engellendi uyarı alırsanız eğer Chrome'da sağ üstte 3 noktaya tıklıyoruz ve indirilenler kısmına geçiş yapıyoruz. Buradan tehlikeli dosyayı tut diyoruz ve korumaya devam et diyoruz. Hilemiz indirildi arkadaşlar. Kullanıma hazır şu anda. Hemen masa üstüme gelmiş benim. Evet, şunları kapatabiliriz. Yapacağımız işlem hilemizi klasöre çıkartmak. Sağa basıp klasöre çıkart diyoruz. Klasörümüz hazır. Evet, klasöre geçiş yaptığımızda bizi birçok dosya karşılayacak. Bizim iki tanesiyle işimiz olacak. Hemen göstereceğim sizlere. Öncelikle oyunumuza geçiş yapacağız. Evet, oyunumuzu açtıktan sonra oyunu alta indiriyoruz. Klasörümüzden javeeD Injector olana sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Gelen uyarıya evet dedikten sonra evet, injektör penceremiz geliyor. Hemen klasörü kapatabiliriz. Evet, bu pencereden yapacağımız işlem şu işlem kısmından araya tıklıyoruz ve HL'yi bulacağız arkadaşlar. Birine tıklayıp H tuşuna bastığınızda zaten HL karşınıza geliyor. Seç diyoruz ve DLL ekle kısmından ekle diyoruz. Buradan hilemizin klasörüne geçiş yapıyoruz ve 2021 DLL uzantıya aç deyip başlat diyoruz.
Ve DLL enjektisi başarılı diyor. Böyle bir reklam gelirse kapatın arkadaşlar. Daha sonra sor kapat. Tüm sekmeleri kapat. Evet, DLL enjektisi başarılı dediğinde hilemiz aktif demektir. Tamam diyorum ve oyuna geçiş yaptığımda sol üstü zaten konsolumuz açılıyor ve hilemizin aktif olduğunu bizlere belirtiyor. Evet, bundan sonra yapacaklarımızı şimdi oyun içerisinde göstermeye çalışacağım. Evet dostlarım, bir tane sunucuya geçiş yaptık şu anda. Yapacağımız işlem, konsolu açıyoruz ve javeed exec kodlar. Zaten hilemizin en başında da çıkmıştı. Bunu yapıştırdığımızda hilemizin menüsü ortaya çıkıyor. Buradan javeed exec belli etmeyen aimbot'u alıyoruz ve legit ayarlarda oynayacağız. Aimbot enter dediğimizde hilemiz aktif oluyor. Evet dostlarım, hemen tekrardan belli etmeyen kodları yazdığımda buradan aim'i açıp kapatabiliyorsunuz. Wall'u açıp kapatabiliyorsunuz ve aimbot'u legit, belli etmeyen veya sağlam direkt kayan ayarda oynayabiliyorsunuz. Direkt kayan ayarda sizi hemen tespit edip banlayabiliyorlar. Hemen deneyelim istiyorsanız. Aimbot. Şu an sağlam aimbot kafaya kayacak muhtemelen. Evet. Gördüğünüz gibi direkt HS atıyor. Tabi siz bunu sağlam yerine belli etmeyen aimbot'ta oynarsanız karın kısmına kayacaktır ve sizin hile olduğunuzu belli etmeyecektir. Hilemizde biraz olsa da wall var gördüğünüz gibi. Şuradaki az önce adamı gördük beraber. Hemen şimdi belli etmeyen legit ayarda oynuyorum. Bu biraz lucky shot oldu. Karın kısmına kayıyor gördüğünüz gibi. Karın kısmından tarıyorum. Hemen tekrardan exec kodları yazdığımda sekmemi açıp oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kapat dediğinizde de kapatıyor. Yani bunları kopyalıyorsunuz. Konsola yapıştırıp enter dediğinizde o özelliği alıyor sizi. Şu an hala karın kısmına gördüğünüz gibi 25 damage atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Hilemiz bundan ibaret. Daha fazla CS 1.6 hile videosu istiyorsanız arkadaşlar bir like bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi oyunlar.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah. Take you like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill.